Selamünaleyküm arkadaşlar. Denizli Bozkurt İnceler. Arkadaşlar e, bu bahçede dekara beş yüz kilo civarı, beş yüz kilonun az altında olabilir, az şu üstünde olabilir. O civarda ceviz aldığımız Chandler ceviz bahçesi. İyi bakın. Niçin iyi bakın? Ağacı özellikle gösteriyorum. Birkaç ağaç daha göstereceğim. Bu videoda şunu anlatacağım. Burada nerede katlı sistem? Eh, ya da e, işte modifiye lider ya da başka bir sistem var mı? Şu ağaçta hiç yoksa en az elli kilo ceviz var. elli kilo ile yetmiş kilo arası kuru kabuklu ceviz var şu ağaçta. Bakın, burası on yaşındayken aşılanmış bahçe. Bu aşılar on yaşında. Ağacın toplam yaşı yirmi yaşında. Bakın buraya. Lider. Hatta bu, bu ağaçlar goble bile değil. Şöyle göstereyim. Burası bin dört yüz rakım. Daha önce video çektiğim bahçe. Buyurun. Sadece tutan aşılarda dal eksiltmişler. Onun dışında hiçbir işlem yok. Ne lider var, ne katlı sistem var. Şurada kaç tane, bakın şurada kaç tane ana dal çıkmış, kaç tane kat var, kaç tane lider var. Şöyle göstermiş olayım. Dün e, alçak taşlandırmayla ilgili bir video paylaşmıştım da ona bazı şeyler gelmiş, işte dal yandan çıkarsa, şuradan çıkarsa, buradan çıkarsa diye. E, kanıtlarıyla konuşalım dedim. Yani burada e, da e, şeyde çöğürden aşı, şu çöğürün altından çıkanlar, kırılanlar, o tür dalları e, temizliyordum. E, bu arada da bu videoyu çekeyim dedim. Bakın burada hangi sistem var? Yani budamama sistemi deseniz e, evet biraz yakın ama e, o şekil olarak onlar gibi değil. Goble deseniz hani goblenin ortası boşalacaktı. Güneş alacaktı, bilmem ne yapacaktı. Burası e, yaz dönemi videolar çektim. Orada bakabilirsiniz daha önceki paylaştığım videolara. E, büyük derler yani, büyük gibi burası. Tamamen karma karışık şeylerin içi, e, e, ağaçların içi. Güneş de görmüyor, e, <laughs> başka bir şey de yapmıyor ama biraz tabii serin bölge, rüzgar sirkülasyonu iyi. O, şey, hepsinden önemlisi şu. Bakın şu ağaç e, işaretlesek veya dört tane, beş tane hatta e, <laughs> ana, ana dalı var, yani lideri var. Yukarı beş tane olarak gitmiş bakın. Ana gövde tek değil. Ana gövde zaten bakın çatallanıyor. Aslında goble gibi olmuş. Sonradan yukarısı boşalt, boşaltılmadığı için tamamen e, goblenin dışına da çıkmış. E, goblenin budamama yöntemi diyebiliriz buna. Uç alma falan yok. Bakın iyi bakın. Yukarılarda falan uç alma hiçbir şey yok. Buradaki asıl mesele şurada.
Şu, aha, bu ağaca şey diyecektim. Kuru kabuklu bundan rahat bir şekilde yetmiş kilo ürün alırız. Her taraf meyve, meyve gözü. Bakın şu anda biz şeyi görüyoruz. Bakın meyveyi şuradaki meyve gözlerinden ne kadar meyve alabileceğimizi görüyoruz. Ee, yani dikkatli bakan, daha önce e, ürün almış insanlar zaten e, dantel gibi olmuş. Şeyi geçmiş, bal kılçığını geçmiş, artık dantel gibi olmuş ağacın üzeri. E, doğru düzgün sürgün yok. Her taraf meyve dalı. E, şimdi yani neticede biz bu işten para kazanacaksak, para kazanmak için bu üretim yapıyor isek, babamızın hayrına e, fisebillah e, deyip e, eğer bir e, bağış için e, bu işi <laughs> yapmıyor isek, para kazanacaksak e, yani modifiye lider olsa ne olur, goble olsa ne olur, e, bu şey budamasız, budamama yöntemiyle e, büyütülse ne olur? Sonuçta siz ağacınızı nasıl büyütürseniz büyütün ama büyütün. Büyüttüğünüz zaman bakın karma karışık budama, hiç dal eksiltme yok. Ee, yaklaşık üç yıldır e, bu bahçede ben budama yapıyorum. Budama dediğimiz budama değil. E, bir önceki videoda e, söylediğim gibi bizimkisi daha çok terbiye etme gibi. Ya buradan e, az önce vardı, görürsem yine göstereyim. Rüzgar yaz dönemi e, yük binince dalı, kıl, dalı kırmış. E, dalı kırmış, onu kesiyoruz. Burada e, çöğürden, aşının altından çıkanları kesiyoruz. İşte e, yani çok sıkıntılı bir dal varsa onu kesiyoruz. Onun dışında uç alma veya başka bir şey hiçbir işlem yapmıyoruz. Bu ağacın yanında durdum. Amacım şu. Bakın bir, iki, üç, dört tane lider var. Yani <laughs> lider ne olacak gibi bir soru gelmişti e, yorumlarda. Yani liderle falan işimiz yok. Ağacı büyütmekle işimiz var. Bakın şöyle. Ha, ağacı büyüttünüz mü? Bakın şu diğer ağacın tepesine iki üç tane lider var. Ağacı büyüttünüz mü? E, uç alımı yapmadınız mı? Ha, ondan sonra e, meyve kendiliğinden geliyor zaten. Chandler'ın tutmama gibi, e, ürün vermeme gibi bir şey yok. Bir derdi yok. Chandler ürün vermek için deliren bir ağaç. E, yani ben ürün alıyorsam, bakın şurada sanki dans eden bir hanımefendi <laughs> şeyinde gibi, figüründe gibi kollarını açmış. Sanki dans ediyor ağaç. Ama yukarıya bakın, dop dolu. Bu ağaçtan tahminim e, kuru kabuklu elli kilogram civarı ürün alırız inşallah. E, burada hasat videosu da çektik. Hasatta da gösterdik. E, yani belki e, yeni takibe başlayan arkadaşlar e, bizim ne anlattığımızı e, geç anlayabilir. Ama yani ha bir de şundan bahsedecektim. Birincisi e, şeydi, lider olsa veya işte e, liderli sistem olsa veya olmasa e, veya dallar üst üste gelse, alt alta gelse, yan yana çıksa, bakın çatallar da duruyor. Çatalların, bakın şurada göstereyim.
Çatalların bir sonraki aşaması bu. Bakın ellenmemiş çatal. Ama her taraf meyve dolu. Çatallar da ellenmedi. Olduğu gibi duruyor. Heh, şeyden bahsedecektim. Bakın burada aşı yapıldıktan sonra, e, aşı yapıldıktan sonra ağaç yukarı doğru. Bakın burası aşı yaklaşık bir metrelerde, bir yirmilerde. Üzerine iki iki buçuk metre daha boşluk var. Bakın şu kısım. Toplam üç metre ama yüke bindiğinde şu dal olduğu gibi bu araya iniyor zaten. Şimdi e, Hüseyin Bey bugün e, zannediyorum bugün yanlış hatırlamıyorsam ya dündü, dündü ya bugündü. E, şey yapmış da biz bir yirmilerden e, şey yapıyoruz e, deyince, işte yan dal alıyoruz deyince e, soru sormuş. Ona cevap vermiş olayım. Hüseyin Bey bakın bu bahçede çoğu yan dallar üç metrelerde. Şey değil yani, yanlış anlamayın. Yani büyük ağaçlarda durumu görün de e, yani ne anlatmak istediğimiz net anlaşılsın. üç metrelik ağaç sonunda dönüyor, dolaşıyor, iniyor şuradan ortalara. Traktör eninde sonunda geçmiyor. Bakın uzadığı zaman beş altı metre, yedi metreye geldiği zaman eninde sonunda ortalara iniyor. Traktör gene geçemiyor. Ne yapacağız? E, traktörü küçülteceğiz. E, şey, New Holland kullanıyorsak, Claas kullanıyorsak, Tümosan kullanıyorsak bahçe tipine çevireceğiz. Bahçe tipi kullanıyorsak Antonio Carraro ya da Ferrari gibi daha minik traktörler var. Güçlü ama minik traktörler. Onlara çevireceğiz olayı. Ee, yani bir şekilde geçmeye çalışacağız. Yoksa şimdi şuradaki dal tam örneğimiz. Burada birçok dal iki iki buçuk metre hatta üç metreden aşağı doğru iniyor. Bakın şu yan dalımız veya şu yanına tam geleyim. Şuralar iki buçuk metreler. Yan dal gelmiş altı yedi metreye. Şöyle burada artık traktörü geçemez hale getirmiş. iki buçuk metredeki yan dal ortaya geldiğinde traktörü zaten geçirmiyor. Yani biz ne yaparsak yapalım eninde sonunda inecek bu. Biz traktörü bir şekilde e, e, traktörle işlemi çözmemiz lazım. Ya traktörü küçültmemiz lazım ya çapa makinesiyle falan halledip traktörü bahçeye sokmamaya çalışıp veya başka bir çözüm bulacağız ne bulursak. Ya şu ağaçlar şimdi e, modifiye lider olsa ne olur, goblen olsa ne olur, başka bir e, budamama yöntemi olsa ne olur, başka bir şey olsa ne olur. Bakın dantel gibi bu ağaçlar zaten yüz kilo e, ceviz aldığımız ağaçlar. altı yem torbası çıktı. Bakın özellikle şu üç ağaçtan yüz kilo civarı ceviz çıkıyor.
Şöyle göstereyim. Yani kafayı şeye takmayın. İlla şu model olacak, bu model olacak değil. Ağacı büyütmek. Ağacı büyütün. Nasıl büyütürseniz büyütün. Sonuç bu. Bol, bol bir şekilde ürün alıyorsunuz. Her taraf dantel gibi ürün dolu. Bahçeyi bir de bu açıdan almış olayım. Bahçe zaten ürün vermek için kendini parçalıyor. Biz de bugün işte gübremizi verdik. Az çok e, alınacak dallar aldık. İşimiz bitti. Arkadaşlar buradan anlatacağım bu kadar. İnşallah faydalı olmuştur. Denizli Bozkurt İnceler'den herkese selamlar, saygılar. Başka videoda görüşmek üzere.